Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. doksan bin taşeron meselesini hala hatırlatmaya ve verilen sözün yerine getirilmesinin bir an önce gerçekleşmesinin çabasını tabii ki söylemeye devam edeceğim. Çabasını. Bunun için emekliler tabii ki beklentileri var ama tabii ki kadro bekleyen işçilerin de beklentileri var. Ara ara işçilerimiz için de yayınlarım olacak. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin de mevcut durumlarının güncellenmesini tabii ki onların hak ettiği bir düzenleme olduğu için ara ara hatırlatacağız. Bunu söylüyorum. Yani verilen sözler neydi? Özellikle kit işçileri, yemekhane çalışanları, kiralık araç şoförleri, bunun yanında birçok e, bit işçiler, e, kit işçisi, bunların çoğu şu anda hala P T T çalışanları, misafirhane çalışanları kadro bekliyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Kadro bekliyorlar ve bunun yanında altı yüz bin bit işçisi de, belediye işçileri de artık ne yapıyor? Diyorlar ki bu düzenleme bir özel ve kamu düzenlemesi değil. Biz kamuya tamamıyla geçmek istiyoruz. En kötü dört D olalım istiyoruz diyorlar. Tam kadro değilse de en kötü ihtimal bizi dört D'li yapın diyor belediye iktisadi teşebbüs işçileri. Konuşun isterseniz kendileriyle. Taşeron, e, evet, taşeron kitlere kadro müjdesi bekliyoruz. Evet, bu müjde iki bin on dokuzlardan, yirmilerden, yirmi birlerden beri çokça sıkça dile getirilen bir konu zaten. Yani bu konu çok defadır dile getirildi. Bu sene bunun vücut bulmasını bekliyoruz. Çünkü kamuda ihtiyaç var ve bu ihtiyacın özellikle bu işçilerin e, hayatlarının geleceğinin teminat altına alınması için bir an önce gerçekleşmesini umuyoruz. Kiralık araç şoförleri, yemekhane çalışanları, e, joker çalışanlar, bazen giriş çıkış yapıp e, örneğin geçici çalışma durumu olmayanların yerine geçenler, e, karayollarında çalışan bir kısım işçiler ve bunun yanında daha çok özellikle biz de kadro alacak mıyız diyen P T T ve T R T çalışanları. Hepinizi düşünüyoruz. Bunu söylemek istiyorum. doksan bin taşeron meselesini hatırlatacağız. Mecliste bir teklif gelmesini sağlayacağız inşallah. Hatırlatmak çok önemlidir. Hatırlatmamız önemlidir, mühimdir. Çünkü milyonların hakkından bahsetmek önemlidir. Ve bu da tabii ki halkımızın nabzının yoklandığı bir mecradır. Beklentilerinizi, yorumlarınızı yazdığınız için halkın ne istediğini bu mesajlardan görüyorlar, inceliyorlar, bakıyorlar.
doksan bin taşeron işçinin hızla kadrolaşmasını bu sene herkes bekliyor. iki bin yirmi beşte ne yakışır derseniz bu verilen sözün yerine getirilmesi derim. Yok ekonomik kısıtma, kısıtlamalar, yok tasarruflar. Burada artık tasarruftan bahsedemeyeceğimiz bir durum var. İş güvenliği ve gerekli iş hukuku ve iş kazanç eşitliği. doksan bin taşeron yaklaşık beş senedir kadro bekliyor. Hele hele kitlerde çalışanlar inanılmaz derecede verilen sözü dün gibi hatırlıyorlar. Bunu hatırlatmak tabii ki bize borç. Bir vazife gibi görüyorum. Çünkü nice kişiler güzel haklar aldı. Taşeron işçiler dört D'li oldular. Tediye ve ikramiye alır oldular. Artık bu ikramiyeleri arttırma derdindeler. Maaşları arttırma derdindeler. Verilen vergi oranının düşürülmesi derdindeler. Haklılar mı? Haklılar tabii ki. Çünkü belli bir ayda alıyorlar. Daha sonra bu maaşın eridiğini görüyorlar. Veya vergilerle küçüldüğünü görüyorlar. Bunlar önemli anekdotlar. Dediğim gibi çok ama çok şeylerden bahsedeceğiz. doksan bin taşeron kadro almayı hak ediyor ve verilen sözde bizzat en yetkili ağızlardan. O dönemin başbakanı vardı. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı sistemine geçildi ve bu sözler devamlı dile getirildi yetkililer tarafından ve biz de diyoruz ki birçok bakanın ağzından verilen sözler yerine getirilmelidir. Bakanlar değişse bile verilen söz geçerliliğini korumaktadır. Belediye iktisadi teşebbüs işçileri ne yaşıyorlar, nasıl zorluklar çekiyorlar belli değil. Yani hala belirsizlik var, belli değil derken gelecekleri belli değil. Yoksa izin konusu, tayin konusu ve daha birçok konuda belediye işçileri çok sıkıntılı. Veli Bey, taşeron kitlere kadro müjdesi. Evet, bakın kitler ilk sıralardan kadroyu alacak denmişti. Bu konuda belli bir süre kıstasından bahsedilmişti. Her şey hazırdı bir ara. Ama sonradan ekonomik bilmem parametreler, dövizin patlaması ve benzeri hususlar olaya engel oldu. Ama bu sene artık bu çile bitmeli. Çünkü bütçede fazlalık olduğu söyleniyor. Hüseyin Ergen, Murat Bey kademeli emeklilikten, emeklilikten haber? Kademeli emeklilikle ilgili atmosfer çok olumlu. Sadece şunu gördüm. Kademeli emeklilikte yakın erken seçim öncesinde bir müjde aralanabilir. Bu konuda durum olgunlaştı. Hükümet cenahından ve bu konuyla uğraşan bürokratların bu konuya bakışındaki olgunluk artık bu işin eriştiğini ve torba yasaya bu konunun tabii ki bir seçim öncesinde seçimsel bir belirtiyle ve istekle buraya bir yasa tasarısı geleceğini söylüyorum.
Buna eminim. Kademeli emeklilikte de birçok kişi doksan dokuzda faydalananlar gibi kendilerini bir an önce emekli görmek istiyorlar ve emekli olduklarını görecekler, görecekler inşallah. Evet, olay bu. Artık çaba vakti, artık emek vakti, artık emekçinin isteklerine ve taleplerine kulak verme vakti. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin çoğunun maaşları hala çok düşük seviyede. Bazen asgari ücret ve üstü alırlardı. Şimdi birçok yerde belediyelerdeki ekonomik krizden dolayı maaşları çok cüzi ve asgari ücret seviyesinde. Tabii ki bazı belediye iktisadi işletmelerinin fiyat, e, maaş rakamları fazla olmakla beraber herkesi yanıltan bu. Ama birçok işçi de asgari ücret paralelinde maaş alıyor. Bu da onlara büyük bir yük katıyor. Artık emekliler, evet onlar da büyük bir beklenti içerisindeler. Haklılar mı? Sonuna kadar haklılar. Kazanırlar mı haklarını? İsteğimiz bu. Çok sayıda yayın yaptık. Neden bu zamlı maaşların zamlanması gerektiğini anlattık. Seyyanen zam formülüne geçilmesini istedik. Emekliler için formül tabii ki çare buydu. Özellikle düşük ve e, yüksek maaş arasındaki çıtanın korunması için emeklilerde de seyyanen zammı ısrarla istedik. Belediye iktisadi teşebbüs işçileri haklarına sahip çıkmalılar. Kamuda, medyada, işte medyada etkinlik yönünden, etkisellik yönünden belediye işçilerinin etkiselliği şu anda çok az. Bu da haklarına kavuşmayı ne yapar? Geciktirir. Ama şu bir gerçek ki belediye işçileri artık haklarına kavuşmak istiyorlar. Onlar da normal bir kadrolu işçi hüviyetinde tüm haklarına sahip olmak istiyorlar. Gelişmeleri lütfen benimle izleyin. Taşeron meselesini tekrar hatırlatıyoruz. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin aslında tam kadroya alınmasını beklediğimizi belirtiyoruz. Yani sesinize ses oluyoruz. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.